Elektrik yüklü bir elektroskopun yaprakları açıktır. Yapraklar nötrlendiğinde kapanır. Bir öğrenci yük durumu bilmediği bir plastik tarağı metal yaprakları açık olan elektroskopa dokunduruyor. Elektroskopun yaprakları kapanıyor ve plastik tarak elektroskoptan uzaklaştırılıyor. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Bakalım, bir başlangıçta tarak pozitif yüklü ise elektroskop negatif yüklü olabilir. Olabilir. Tarak pozitif yüklüdür ve elektroskop negatif yüklüdür. Birbirini nötrlemiştir. Burada da dediği gibi nötrlenince yapraklar kapanmıştır. Doğru. İki, başlangıçta tarak pozitif yüklü ise elektroskop pozitif yüklü olabilir. Eğer biraz kapanıyor gibi bir cümle kullansaydı olabilirdi ama tamamen kapandığını söylediğine göre iki pozitif yük birbirine dokununca e, tamamen kapanmaz. Biraz kapanabilir, biraz açılabilir. Çünkü yük durumları, örneğin tarağın yükü çok fazladır. O zaman biraz açılır. Örneğin tarağın yükü e, azdır. O zaman biraz kapanır ama burada tamamen kapanır dediği için böyle bir olasılık yok. üçte başlangıçta tarak negatif yüklü ise elektroskop negatif yüklü olabilir. Tamamen kapanır dediği için olamaz. Ama dediğim gibi iki pozitif iki negatif olma olasılığı biraz kapanır da biraz açılır olabilir. Bu soru için baktığımızda cevabımız yalnız bir A seçeneği. Elektrik yükleri bilinmeyen ama bu özellik dışında özdeş olduğu bilinen R ve S özdeş metal küreleri yalıtkan iplere asılmıştır. Bu küreler arasında negatif yüklü bir çubuk yerleştirilmiştir. Şekil birde S küresi yalıtkan ipinden tutularak R küresinden ve cisimden uzaklaştıktan sonra bir iletken ile toprağa bağlanmıştır. Şekil ikide. Buna göre yorumlanan hangileri kesinlikle doğrudur. Bakalım. Şimdi R'nin yükünü bulabiliriz kolaylıkla. Kesin olarak bulabiliriz. Çünkü aynı yükler birbirini iter sadece. O zaman R kesinlikle negatif yük. Ama S çektiğine göre artı da olabilir, nötr de olabilir, eksi de olabilir. S e, artı da olsa nötr de olsa sonuçta topraklanınca nötr olacak. Son kısımda da nötrdür. Bakalım. bir. R küresinin pozitif yük sayısı negatif yük sayısından azdır. Yani negatif yük sayısı fazladır. Yani negatiftir demek istiyor. Bu kesinlikle doğrudur. iki. Topraktan S küresine negatif yük geçmiştir. Eğer artı olma olasılığı var. E, artı olsaydı tabii ki e, eksi geçmiş diyebilirdik ama kesinlik sorusu olduğu için e, nötr olma olasılığı da var. Nötr olsaydı hiç yük geçişi olmayacaktı. O yüzden kesin değildir. Ama doğru olabilir. üç. S küresi pozitif yüklüdür. Burada dediğim gibi ya pozitif ya nötr olacak. E, olabilir de doğru ama kesinlikle doğru değil. O yüzden cevabımız yalnız bir kesindir. Yani cevap A seçeneği.
Nötr P ve R küreleri birbirine dokundurulmuş bir şekilde yalıtkan saplarının üzerinde durmaktadır. Son durumda P ve R kürelerinin yüklerinin cinsleriyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangileri, hangisi doğrudur? Bakalım, pozitif yüklü metal bir küre P küresine dokunmadan yaklaştırılıyor. Burada olduğu gibi. Pozitif yüklü metal küre aynı pozisyondayken R küresi sağa doğru hareket ettirilerek P küresinden ayrılıyor. Neler olacak bakalım. E, ikisi birbirine temas halinde olduğu için sanki tek bir cisim gibi düşünmemiz e, doğru olacak. Artı yaklaştırılıyor, eksileri çekecek. Diğer tarafta artılar kalacak. Yani P'de eksiler daha çok olacak, R'de artılar daha çok olacak. Pozitif küre uzaklaştırılmadan, yani bu yük dağılımı bozulmadan birbirinden ayrıldığı için son durumda P yine eksi yüklü bir cisim olarak kalacak, R de artı yüklü bir cisim. Şıklara bakarsak A, P ve R küreleri aynı yüklü, hayır, zıt yüklü olduğu gözüküyor. B, P küresi pozitif yüklü yüklenmiştir. Baktığımızda P negatif yüklü. C, R küresi negatif yüklü. R'nin pozitif olduğunu görüyoruz. D, P küresi negatif yüklü yüklenmiştir. Evet, negatif yük. O yüzden doğru cevap D seçeneği. Bir öğrenci yaptığı deneyde strafor köpükten tabakları yün kumaşa sürtüyor. Tabakları üst üste koyduğunda tabakların birbirini iterek düştüğünü gözlemliyor. Buna göre deneyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Yün kumaşa sürtünen strafor tabaklar X'te negatif yüklenir. Negatif yüklü, yani aynı yüklü olduğu için birbirini iter ve düşerler. Bakalım. A. Strafor tabaklar aynı yükle yüklenmiş olduğu için birbirini iter. Doğru. Çünkü ikisi negatif yüklenmiştir. B. Her iki strafor tabak ile yün kumaş arasında negatif yüklerin hareketi aynı yönde olmuştur. Yani burada demek istediği ikisinden de yün kumaştan tabağa doğru akmıştır. Negatif yükler yönü aynıdır. Bu da doğru. C. Yün kumaşa sürtündükten sonra strafor tabaklarda pozitif ve negatif yük miktarı dengesi bozulmuştur. Yani yüklenmiş, elektriklenmiştir diyor. Evet, bu da doğrudur. D. Yün kumaşa sürtündükten sonra strafor tabakların her biri farklı cins elektrik yükü yüklenmiştir. Aynı yük, yani negatif yük yüklendiğini söylediğimiz için yanlış olan cevap D seçeneği.